Bu hangi hayvan Mehmet Yaşar?
Ha.
Hangisi?
Tavuk.
Değil. Hindi bu bak.
Hindi.
Evet.
Civciv.
Bak arkasındaki bu hangi hayvan? Karnında bebeğini taşıyor bak.
Ee, ne?
Kanguru. Kanguru.
Kanguru.
Evet.
Anne, Luna Park'ta da kanguru var ama ona ben hiç binmeyeceğim.
Tamam. Şimdi peki bu hayvan neymiş?
Ee, bu neden anne ya?
Bu da bak uzun boynuzları var. Geyik.
Geyik.
Arkasında da var. Arkasındaki de bu ne?
Bunu yaptık mı? Civciv, bunu okumuştum.
Tamam. O ne peki?
Kaplumbağa.
Bakayım. Değil.
Ne?
Kurbağa.
Kurbağa.
Arkasındaki ne? Bu kelemun.
Pelemun.
<laughs> Peki bu ne? Denizde yüzük.
Ördek.
Hayır. Hayvanları tanımıyor musun?
Hayır.
Kuğu.
O aslan.
Evet. Bak, bak bildiğin hayvanlar da varmış. Peki bu ne?
Ee, eşe, eşek.
Evet. Arkasındaki ne peki?
Bu ka sinek.
Hayır. Karınca oğlum.
Karınca.
Bu ne peki?
Bu kertenkele.
Evet. Başka var. Arkasındaki ne? O da bir balık ama ne balığı?
Balık işte ba kılıç balığı.
Kılıç balığı bak. Burnu çok uzun ya böyle bıçak gibi. O yüzden kılıç balığı.
Kılıç balığı.
Evet. Bak burada neler var?
Anne bu tavşana benziyor.
Hayır, yarasa.
Yarasa
Evet. Niye öyle attım?
bu bu.
Bak bu da deniz atı.
De
Bak kirpi.
deniz atı. Kirpi.
Peki bu ne? Bu, bu ne peki?
Ö ördek bu.
Evet.
Karga.
Karga değil o. Kartal.
Karga.
Evet. Bu ne peki? Bazen balkonumuza geliyor.
Köpek balığı.
Evet.
Kuş.
Kuş ama ne kuşu? Serçe.
Serçe.
Arkasında ne var? Porsuk.
Bu ne ya?
Bu da ceylan.
Ceylan.
Bu da arkasındaki de keklik.
C. Ceylan.
Evet. Bu ne?
Kekik.
İstakoz.
İstekos.
Bu ne? Akbaba.
Akbaba.
Keklik.
Anne, akbaba nedir?
Ceylan. Bak bu ne?
Bu I
İyi değil. Keçi.
K Ç Ahtapot.
Bu ne peki bak? Evet.
Ahtapot.
Bu ne? Bazen bizi sokuyor.
Anne bir sürü yaptık.
Yazın bizi sokuyor, kaşındırıyor. Ne bu?
Bilmiyorum bunları.
Sivrisinek.
Sivri
Sak saksagan.
Saksagan.
Balina.
Lila.
Ne çok hayvan varmış değil mi Mehmet Yaşar?
Anne bunların hepsi bitene kadar video çekeceğiz mi?
Bak kırlangıç. Yok. Ellerin çok kötü çatlamış oğlum. Gel.